Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım aklınızdaki kişiye, diyelim ki benimle ilgili şu an ne hissediyorsun? Duyguların neler? Güncel durumun ne? Dönmeyi düşünüyor musun? Nasıl bir enerji içindesin? Yani şu an genel olarak onun bir durumuna bakalım. <clears throat> Ben kartlarımı karıştırırken ve açarken siz de aklınızdaki kişiye odaklanabilirsiniz. Özel açılım randevu almak isteyen kişiler sayfamdaki link üzerinden alabilirler. Videomu da sadece beğenen ve takip eden takipçilerime niyetle açıyorum. Hadi bakalım. Ne anlatıyor bize? Düşüncelerini açtık. Duygu durumuna bakalım. Eylem durumuna bakalım. Kısa bir genel açılım yapmış olalım. Merkez durumu, merkez duygusu şu an arkadaşlar pişmanlık. Diyor ki sana tercih ettiğim durumun pişmanlığını yaşıyorum. Ben kötü bir tercih yaptım. Seni seçmemiş olabilirim. İki kişi arasında kalıp başkasını seçmiş olabilirim. Veya ayrılığı seçmiş olabilirim. Bu ilişki içerisinde senden uzaklaşmayı, ayrılmayı seçmiş olabilirim. Ama ben bu yaptığım seçimden dolayı çok üzgünüm, pişmanım. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum çünkü yanlış bir karar aldığımı düşünüyorum diyor. Burada bir aldatma yaşamış olabilirsiniz veya bir yalanını yakalamış olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü yaşadığınız bir hayal kırıklığı onun yaptığı bir yanlışlıktan kaynaklanıyor. Yani ihanet enerjisi var ama bu ihanet enerjisini biz %100 aldatıldın diyemeyiz. Yalan da söylemiş olabilir veya gizlediği bir şeyi öğrenmiş olabilirsiniz. Diyor ki burada bu aramızdaki uzaklıktan dolayı ben şu an çok üzgünüm, mutsuzum, tamamıyla içime kapanmış hissediyorum, bir şeyleri sorguluyorum. Kendi çevremdeki ailemden olabilir veya arkadaş çevresinden olabilir. Bazı kişilerle de arasını bozmuş olarak gözüküyor. Yani şu an sadece sizinle arası bozuk değil arkadaşlar. Çevresindeki yakınlarında olan birkaç kişiyle de bir veya birkaç bilemiyorum. Arası bozuk olarak gözüküyor. Yani şu anda şey diyor. Ben her şeyi batırıyorum. Her şeyi mahvediyorum. Öyle bir enerji içerisinde gözüküyor şu anda. Sizin onun için çok böyle şanslı, bereketli, uğurlu geldiğinize dair bir inancı var. Ve siz hayatından çıktıktan sonra sanki her şey tekrardan eski haline böyle şanssız, bereketsiz, umutsuz, tatsız bir hale geri dönmüş olarak hissediyor. Aranızda bir şehir mesafesi olabilir, ülke mesafesi olabilir. Bir uzaklık enerjisi var çünkü burada.
Ama diyor ki veya iş için farklı bir şehirde bulunuyor olabilir. Veya şu an belki tatildeyse, farklı şehirlerdesiniz veya siz tatildeyseniz ondan da yansıyor olabilir bu uzaklık enerjisi. Ama bir mesafe enerjisi söz konusu olarak gözüküyor. Ben seninle ilgili diyor bazı kararları aslında aldım. Ama şu an sana her adım atmaya çalıştığımda kendimi engellenmiş olarak hissediyorum diyor. Belki de şu an ilişkiniz üzerinde hani bir kara bulutlar geziyor deriz de işte belki bir transit etkisi altındasınız. Belki negatif bir süreç yaşıyorsunuz. Gezegenlerle alakalı olabilir. Ondan sonra yaşadığınız şu anda enerjisel durumlarla alakalı olabilir. Ama şu an merkez duygusundaki pişmanlık enerjisi bize adalet kartıyla gelmiş altlı üstlü olarak. Diyor ki sana yaşattığım haksızlıktan dolayı çok pişmanım. Çünkü ben senin ahını aldım diyor. Bir şeyleri toparlamak istiyor. Kutlama enerjisi var. Kutlama isteği var. Barışma enerjisi var. Ama diyor ki şu an çok eylemsiz bir noktadayım. Nasıl bir şekilde sana adım atacağımı bilmiyorum. Nasıl hareket etmem gerektiğini de bilmiyorum. Eylem için açmadım daha. Bir duygu ve düşünce enerjisine bakalım. Duygu da bize korku ve tedirginlik veriyor. Bir seçim yapmak zorunda kalacağını ve bu seçimin sizden yana olacağını, sizin lehinize olacağını gösteriyor. Hayal kuruyor şu anda. Birazcık böyle plan, program, kafasının içinde bir şeyleri kurguladığı bir dönemden geçiyor. Düşünce durumuna baktığımızda da düşünceler şu anda korku veriyor arkadaşlar bize. Yine bilinçaltındaki korku, iki kartta da korku verdi bize. Şu an aranızdaki yaşanan belirsizlikten dolayı yaşadığı kaygıyı veriyor ve hiçbir şekilde uyku uyumadığını, çok endişeli günler geçirdiğini görüyoruz burada. Peki bize adım atar mısın? Bir barışma gözüküyor mu? Çok net. Ya bu da birazcık böyle şey bir enerjisi var ya bu arkadaşın. Böyle gazla çalışan bir enerjisi var. Çok çabuk dolduruşa gelebilen bir enerjisi var. Başkalarının ağzına bakan, aslında baktığınız zaman sorsanız her şeyin en iyisini o biliyor. Kimse onu etkileyemez. Kimse işte onun fikirlerini değiştiremez. O kendi doğrularıyla davranıyor. Kendi doğrularına göre hareket ediyor. Kendi yansıttığı tavır bu. Ama alakası yok. Yani çevresinde özellikle iki kişi var ki İnanılmaz etkileniyor. Yani onunla otursun kalksın, kimle ilgili negatif bir şey söylerse o kişi hemen böyle o kaç derece artık 90 olur, 180, 360 fark etmiyor. O kadar değişiyor ve etkisinde kalıyor ama bunu asla da kabul etmiyor. Onu söyleyeyim size. Şu an bir bekleme enerjisinde olabilirim. Ama diyor ben şu an içinde olduğumuz durumdan dolayı çok mutsuzum, çok üzgünüm. Aldığım kararları eyleme dökmek istiyorum. Üzerimdeki bu uyuşukluğun, isteksizliğin kalkmasını istiyorum. Bundan temizlenmek istiyorum. Ve sana ayakları sağlam yere basan bir şekilde adım atacağım. İlişkimizi ben artık bir üst boyuta taşımak istiyorum. Daha seninle sağlıklı, daha sağlam, daha önümü gören bir ilişki yaşamak istiyorum diyor. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.